Quaresma, Quaresma! Quaresma! Harika bir gol atıyor Quaresma. Nefis bir gol atıyor.
Quaresma. Quaresma harika bir gol. Ricardo Quaresma. Herkesin durduğu bir anda.
Quaresma ve gol! İşte gol! Ricardo Quaresma!
Ricardo Quaresma kendisi gidiyor. Karşı karşıya pozisyon. Quaresma, Quaresma, Quaresma. Ricardo Quaresma. Durum dört bir alıyor. Dakika seksen üç, gol Ricardo Quaresma. dört gol.
Savunma. Şimdi Quaresma düzeltti. Vuruşu ve gol! Mükemmel bir gol. Quaresma düzeltti, vurdu. Beşiktaş'ı öne geçirdi dakika otuz iki. İşte gol. on yedide
Kafayla karşılayan Giray, atak sürüyor. Quaresma! Gol oldu! Quaresma müthiş vuruyor ve gol oluyor. iki sıfır.
Quaresma geliyor şimdi. Quaresma yerden ve topu ağlara gönderiyor. Quaresma, Quaresma, Quaresma.
Bir konuşturmadı, baraja çarpmazsa gol olur diyeceğim. Yine gecikmeli.
Nobre kafayı indirdi. Bruno! Q yedi aktivitesi. Haydi Beşiktaş ileri.
Quaresma. Quaresma. Quaresma! Quaresma! Ayağının dışıyla böyle vurulur mu topa? Bakar mısın?
Bunun gibi birçok golü var ama raket gibi.
Şu vuruşa bakar mısın? Sağ ayağının dışı. İnanılacak gibi değil.
İşaret geldi, Quaresma geliyor. Ricardo Quaresma ve gol. Beşiktaş beraberliği yakalıyor Konya'da, gol Ricardo Quaresma.
Fernandes ortası. Quaresma kontrol. Quaresma gol oldu. Quaresma otuz üçüncü dakika. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Kalite
Quaresma. Quaresma gol orucunu Trabzon'da bozuyor. Beşiktaş bir sıfır önde arkadaşlar.
Tam on beş.
Ernst ortası. Arkaya voley. Quaresma gol! Müthiş gol! Harika bir gol! Quaresma! Süper bir gol attı.